Şimdi ben de düğmeye dört gidelim. Selamünaleyküm dört. Aleyküm selam Tako. Benim bir işim var şimdi, bir yere gideceğim, tamam mı Tako? Tamam. <laughs> O gitmişken ben de düğmeye bastım. Ne oluyor bana ya? Hmm. Ne oldu, küçüldüm. Allah Allah. Tako hemen nereye gitti ya? Neyse ben işime gideyim. Ya ben buradaydım. Nasıl küçülmüşüm? Keşke basmasaydım ona. Merhaba. Merhaba. Adı ne? Benim adım Junior Ateş. Ee, aslında benim adım Ateş'ti. O düğmeye bastığım için herkes beni bulamadı. Aa. <clears throat> Olamaz. Bizim üzerimize basacak. Merak etme, saklanırız şuraya. Mer Merhaba Dört. Merhaba X. Ne yapıyordun sen evde? Hiç, e, sıkılmıştım. Bir şey yapmıyordum. Oturuyordum hala. Hı. Tamam. Bizim eve gidelim mi? Olur. Bir de şu takoyu bulalım. Tamam. Ne yapacağız biz? <laughs> Nasıl kurtulacağız ki? Neden gülüyorsun? <laughs> Biz kurtulamayız ki. Onlar bizi kurtaracak. Ne? Onların eline silah var. Bizi sıkacaklar herhalde. Bizi böcek sandılar. Yok yok, merak etme, o şey silahı. Bize vursalar acımaz. O büyütme silahı bizi geri getirir. Ha tamam o zaman. Sık bana. Aa, birisi konuştu. Sık bana dedi herhalde. Dur bir sıkayım. Teşekkür ederim. Bir şey değil. Teşekkür ederim. Özür dilerim. Bunu yapmamam gerekiyordu. Ben düğmeye bastığımda küçüldüm. Aynı ateş de benim gibi küçülmüş. Evet, öyle. Ben de öyle küçüldüm. Evet, bir daha o düğmeye basmayın, tamam mı? Tamam.